Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle sekizinci sınıf Çevre ve İklim Değişikliği Dersi ikinci dönem birinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. Sorularımız açık uçlu sorulardır. İsterseniz ilk soruyla başlayalım. Birinci soruda arkadaşlar sera gazlarının artışına neden olan olaylar nelerdir demiş. Arkadaşlar bunlara hemen fabrika bacalarından çıkan gazları örnek verebiliriz. Yine araba egzozlarından çıkan gazlara örnek verebiliriz. Yine deodorant, parfüm gazlarını örnek verebiliriz. iki. Sera etkisi nasıl küresel ısınmaya sebep olur? Arkadaşlar ne kadar çok sera gazı atmosferi doldurursa o kadar çok ısı hapsedilir. Bu gazların düzeyleri arttıkça yeryüzü ısınır ve iklimler değişir arkadaşlar. üç. Küresel ısınma nasıl iklimin değişmesine neden olur? Arkadaşlar buzullar erir. Eridikçe deniz seviyesi yükselir. Yüksek miktarda su buharlaşır. Buharlaşıp atmosfere karışır ve bunun sonunda bunun sonucunda şiddetli yağmurlar, kasırgalar, fırtınalar oluşur. Bu şekilde de iklimin değişmesine sebep olur arkadaşlar. dört. Küresel iklim değişikliğinin etkilerine örnekler verin. Biraz önce de dediğimiz gibi arkadaşlar, buzulların erimesi, yine fırtınaların, kasırgaların oluşması ya da artması ve kuraklık ya da çölleşmenin yine artması örnek olarak gösterilebilir arkadaşlar. beş. Küresel iklim değişikliğinin doğrudan ya da dolaylı olarak neden olduğu afetler nelerdir? Arkadaşlar seller, kuraklık, fırtınalar, deniz seviyesinin yükselmesi, biliyorsunuz son zamanlarda artan sıcaklıklar, çölleşme, tuzlanma gibi örnekler verilebilir arkadaşlar. altı. İklim değişikliğinin Türkiye'deki etkilerini azaltmaya yönelik önlemler nelerdir? Arkadaşlar mesela iklim değişikliği Başkanlığı kuruldu. Konya'da İklim Şurası toplandı. Ve arkadaşlar çevre dostu konut araçlar yaygınlaştırılmaya çalışıldı. yedi. Türkiye iklim değişikliği ile mücadeleye yönelik uluslararası çalışmalar nelerdir? Arkadaşlar, Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çevre Sözleşmesi imzalandı bin dokuz yüz doksan dörtte. Yine Kyoto Protokolü imzalandı iki bin beşte arkadaşlar ve Paris Antlaşması imzalandı yine iki bin on altıda arkadaşlar. sekiz. İklim değişikliğinin Türkiye'deki etkileri neler olabilir? Yazınız demiş. Arkadaşlar, bir defa sıcaklıklar daha da artacak. Özellikle yirmi, yirmi yıl içerisinde iki derece yükselecek. Bir diğeri iç bölgeler kuraklaşacak, çölleşecek. Bir diğeri toprak yapısı değişecek. Ve yine arkadaşlar tarımsal verim azalacak. Arkadaşlar, sınavımız burada tamamlandı. Sınavımızı ve soru şeklimizi beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.